Herkese merhaba, mini mini vloguma hoş geldiniz. Bugün Ata Congresium'a gidiyorum. Gönüllü olarak Kore Kültür Merkezi'nde çalışacağım. Şu an metroya geldim. Metroda arkadaşımı alacağım. Buradan da metroyla Söğütözü'ne doğru ilerleyeceğiz. 20. Ankara Kitap Fuarı'nda Kore Edebiyatı Yazar Söyleşisi olacak. 19. Ankara Kitap Fuarı'ndaki konuk ülke Güney Kore'ydi. Bu seferki ise Japonya. Şu anda kitap fuarına doğru ilerliyoruz.
그 부분이 좀 달달하긴 한다라는 거죠.
Yazarımız Choi Eunmi Dün Bahar'dı kitabını özellikle konuşmasında yer verecek.
그래서 소설의 결말을 보면서 이 결말에도 여러 가지 얘기가 나오는데 저는 정수진이 어쨌든 자신의 아픔을 보도를 강력과 이성을 되게 심혈 기울여서 썼던 것 같아요.
Bunun dışında yazarımız 2008 yılından beri birçok kitap çıkarmış ve birçok alanda ödül almış. Biz de fuar alanında Kore'nin geleneksel kıyafeti hanbok giyerek bu broşürleri fuar alanına gelen katılımcılara dağıttık, söyleşiye onları da davet ettik.
아주 탁 트인 벌판에 정수진이라도 굉장히 경험하지 못했었고 그리고 거기로 어떤 다소 부적절한 관계라고 할 수도 있는 이선호가 나타나는데요.
Burada yazarımız kitabın çevirmeni olan Mehmet Ölçer ve katılımcılardan gelen soruları teker teker cevapladı. Bu konuşmalar sonrasında kitap bende de merak uyandırdı. Fuar sonrasında kesinlikle okuyacağım.
이 정수진한테 어떤 가장 두려운 시선은
Burada yazarımızın kitabı Dün Bahar'dı adlı eseri katılımcılara dağıtıldı ve herkes imza için sıraya girdi. Biz de çalışanlar olarak yazarın kitabını kaptık. Hemen biz de yazara imzalatmak için sıraya girdik.
Zeynep.
Görevimiz bitti ve fuar alanında günü kapatıyoruz.